Bir şey diyor musun?
Yusuf Kerim, merak etme.
Gözüküyor mu?
Allah şifa versin sana.
El salla. Bir Allah şifa versin sana.
Teşekkürler.
El salla dur.
Peki anne gelecek bakalım inşallah. Yusuf Kerim merak etme, anne gelecek inşallah. Tamam mı?
İnşallah.
Sen canını sıkma, biz uğraşıyoruz. Yusuf Kerim biz uğraşıyoruz. Anne inşallah gelecek, tamam mı? Annen inşallah gelecek, yanına gelecek bakalım. Biraz sabır, biraz sabır. Yusuf Kerim biraz sabır bakalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi el salla bize bakalım. Herkese bir el salla bakalım.
El salla. Dur.
Bir el salla bakalım Yusuf Kerim. Bir el sallasın bakalım. Herkese bir Yusuf Kerim el salla. Allah sana şifa versin Yusuf Kerim. Allah sana şifa versin inşallah.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım.